Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Pet Simulator X'e yeni gelen güncelleme ile karşınızda olacağım ve şu an güncellemeyi çekiyorum. Arkadaşlar yeni petler ve yeni HC dünyası, yani Hardcore dünyası geldi. Ve ben bu dünyaya geçemedim çünkü çok zor, yani çok değil de zor yani. Şöyle şimdi anlatacağım ben size. Bu arada videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve açıklamada Discord adresimiz var. Discord'umuza da gelerek bizden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse şimdi oyuna geçelim. Arkadaşlar Hardcore dünyası böyle bir 6-7 gün falan önce geldi. Yani bir hafta oluyor galiba. Yani ben 3 gündür oynuyorum şu an oyunu. Çünkü ben bilmiyordum güncelleme geldiğini. O yüzden yani ilk defa böyle geç çekiyorum bir tane videoyu oyunla ilgili. Öncelikle şöyle benim arkamda hardcore petler var. Bunlar bu nereden geldi? Bunu sil. Evet. Bunu takmayacağım çünkü bu çok güçsüz bunların yanında. Bunları takmayacağım. Arkadaşlar öncelikle şöyle bu pet yerine girdiğimizde burada bir tane mor bir tane yıldız var, Mystery diye. Buna tıklıyoruz. Benim 262, yani Deniz de kasıyor bana. Ona da burada teşekkürlerimi sunuyorum. Ve burası %25, burası da 375 oluyor. Zaten burası 375 olunca burası da 125 oluyor. Şöyle şu yukarıdaydı. The Void'e gideceğiz. The Void. Geldik The Void'e. Bu arada bir güzellik daha yapmış bize Big Games. Bu yani Hardcore dünyasına geçince, yani şuradaki bölüme geçince şuradaki bir tane hoverboard'u veriyor. Şu hoverboard'u veriyor. Şöyle geleyim. Bakın %25 istiyor ama benim %18'im var. Merak etmeyin, %25 olmadan, yani %24 olunca çekeceğim video ve hardcore dünyasına geçtim yapacağım. Çok geç kaldım, evet biliyorum. Ama benim de elimde değil gerçekten. Bu arada Pet Champions'tan yeniden bir çekiliş yapmayı planlamıştım ama trade bozuk olduğu için maalesef çekiliş yapamayacağım. Oyuna yeni başlayanlar için. Zaten oyun çok kötü düşüş yaşadı. Ben de Pet Simulator X'te yaparım diye düşündüm.
Hardcore dünyasına geçince güzel bir çekiliş yapacağım. Böyle oyuna geçen, yeni geçen ya da böyle tek dünyasında hala bu dünyada kalan arkadaşlarımıza güzel ve güzellik yapacağım yani. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu büyükleri kırmayın. Ben böyle alışkanlık olduğu için şu elması falan kırın. Çünkü neden? Şuradaki görevleri yapın. Bakın bunu kırın, bunu kırın. Mesela şu bu. Mesela şu küçük sandıkları falan. En çok şunlardan, şunlardan, şunlardan bir de elmastan geliyor. O yüzden ben şey yapacağım. Bu arada böyle kasmak için settings'ten aşağı gelin ve bu pet setting'i single yapın. Sizde single değilse. Nereye gitti? Ha. Şöyle. Ha, bunu yollamayacaktım ya. Of. Bunu şöyle. Arkadaşlar ben hemen kasıp geleyim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Yani bir şey demek istemiyorum. Yani kasabildiğim kadar kastım bu oyunda. Yani 269. Yani buraya bir 19 yapalım. Yani yapabilir miyim acaba? Böyle böyle kasılıyoruz. Yani şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Mesela şuradaki, bakın. Bir dakika. Şöyle gelelim. Hop, lan. Şöyle gelelim bakın. Şöyle geldiğimizde şura bakın iki tane yolladım. Bakın arttı, gördünüz mü? Bakın artıyor. 44 mesela şu an. Bakın. Bakın arttı. Gidiyor böyle. Her kırdığınızda orası artıyor. Ben ona dikkat ettim. O yüzden öyle baktım. Neyse. Zaten çok az kaldı. Yani 19 oldu diyelim. 6, 7 mastery daha, yani %7 oranım daha kaldı. %7 daha oran yaparsam görmüş olduğunuz gibi bitiriyorum. Yani açıyorum hardcore dünyasını ve bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar ve sizin de haberiniz olacak geçtiğinden. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Görüşürüz. Bay bay.